Merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu seyahat sırasındayken nasıl koşmaya devam edebiliriz? 20 yıl kadar ihracat müdürlüğü yaptım. Epey yurt dışı seyahatlerim de oldu dönem içinde. Bu süre zarfında insan sürekli düzeni bozuluyor, otellerde kalınıyor, olmadık ülkelere gidiliyor ve tabii her türlü sportif aktivite geri kalıyor bu olay içinde. Ve pek çok bana benzer mesleği olan insanların sporu bıraktıklarını, kilo aldıklarını ve tamamen spor dışı bir yaşama geçtiklerini biliyoruz. Fakat şöyle bir şey var. Eğer istiyorsanız koşmaya gönül gerçekten vermişseniz her zaman koşma planlarınızı öne alabilirsiniz. Mesela ben şu anda Alanya'da işte 5 yıldız olduğu öne sürülen bir otelin odasındayım. Fakat yanıma mutlaka koşu malzemelerimi aldım. Dolayısıyla bunu herkes yapabilir ve mutlaka bir koşu planlaması yapabilir. Yapacağı her türlü seyahat. Koşmaktan vazgeçmememiz gerekir. Koşmaya başlayacağımız yere geldik. Arkamızda kaldığımız otel gözüküyor. Arkamızda Akdeniz gayet güzel görünüyor. Fakat çok araç geçiyor. Şimdi bu Alanya seyahatine çıkarken yanıma neler aldığımı size göstermek istiyorum. Bunu hemen her sefer yapıyorum. Nereye gidersem gideyim buna benzer bir yanımda mutlaka malzeme oluyor. İsterseniz tek tek göstermeye çalışayım neler aldığımı. Evet, bu genel olarak bütün yanımda gelen malzeme, tabii çoraplar eksik bu görüntüde. Ayakkabı. Evet, ısı derecelerini bilmediğim için yanıma bir uzun paçalı pantolon, iki tane de kısa aldım. Bu kısalar aynı zamanda mayo olarak kullanıldığı için çok işe yarıyor. Koşudan sonra doğrudan denize girebiliyorsunuz bunlarla. Yine ısıyla ilgili bazı şey bilemeyeceğim için bir tane uzun kollu şunu aldım. Bu güzel bir şey. Ama bayağı soğukta kullanmak gerekiyor. Bir de gayet hafif şunları aldım. Ve tabii rüzgar ortamını bilmediğim için nasıl bir rüzgar olacağını bunu aldım. Bir çok hafif bir rüzgarlık. Tabii ki şapkalar, bantlar ve ne olur ne olmaz diye yanıma taşıdığım bir polar bere. Evet, bu şekilde malzemem bayağı tamam oluyor. Ve koşudan geri kalmamış oluyorum. Burada araba egzozları çok fazla geldi. Sahil yolunu biraz şehir içine giriyorum. Şehirde görmüş olacağım bu şekilde.
Yapacağımız seyahatlerde koşabilmek için bir ufak araştırma yapmakta fayda var. Ben bu konuda Google Earth'e bayağı güveniyorum. Örneğin şöyle bir şey yapıyoruz. Alanya'ya gideceğiz. Tamam, yaklaştık. Şekilde görüldüğü gibi. Evet, Alanya burada. Bizim olacağımız yer biraz daha güneydoğusunda Alanya'nın. Evet, otelimizi bulduk. Şu anda şuradayız. Buradan çıkıyorum. Biraz da çevireyim şunu şöyle. Evet, daha düzgün olsun. Buradan çıkarsam yol haritasına bakıyorum. Ne kadar mesafe koşabilirim. Başlıyorum koşmaya. Yaklaşık 5 kilometre buraya varıyor. Tam sahilin dönmeye başladığı bir noktaya varıyor. Bu arada arkalara bakmakta da fayda var. Bir takım paralel cadde var. Şu Barbaros Caddesi'ymiş galiba. Şu paralel cadde de ilginç olabilir. Onu da hani B planı olarak kafamızda tutuyorum. Amacım zaten otele gelirken gördüğümüz sahilin kenarında devam eden koşu çizimli parkur var. Hemen yolla sahil arasında konmuş bir parkur var. Oradan gidip gelebilmek. Hemen yanında yeşil bir park var sanki. Şimdi onun için deneyeyim. Çünkü maksat burada bir yere varmak değil. Mümkün olan güzel ortamda koşabilmek. Tabii mükemmel aramak da değil. <clears throat> Şu an mükemmel koşullar falan yok. Ama günü değerlendirmek. Geçmiş yıllarda yaptığım bir araştırmayı size göstermek istiyorum. Koşu araştırması diyebileceğim araştırmayı. Romanya'nın başkenti Bükreş'e gitmem gerekiyordu. Evet. Bükreş'e doğru gitmeden önce oturdum bir ufak araştırma yaptım. Otelim şu anda yaklaştığımız noktaya çok yakındı. Google Earth'te bakarken şu gölü fark ettim ve gölün çevresinde patika olduğunu fark ettim. Şimdi burada tabii bu gölün 6 kilometre yakın bir çevresi olduğunu hesap etmek kolay geldi de şey sormak lazım, ilk defa gidiyorsun ya güvenli mi? Hani orada görüşeceğim insanlara, Bükreşli insanlara sordum. Dediler çok güvenli, hiç problem yok. Otel de çok yakın. Burada mesela 3 gün ikişer turluk koşular yapabildim. Bu böyle bir araştırma. Şimdi dönüş vakti geldi. 5250 metre gösteriyor saati. Evet, denizi göreceğim tekrar. Umarım trafikte biraz rahatlamıştır.
Evet, aklımı tekrar gördüm. İleride bir yerden de karşıya geçmeye çalışacağım. Tabii şu var, eğer gittiğiniz yerde çevresinde koşabilecek uygun yer yoksa otelin bazı imkanları oluyor. Kendi gym salonu. Biraz sonra bu otelinkine gidip ben de meraktan bakacağım. Dışarısı çok güzel, hiç bakmadım ama çok kötü havalarda faydası oluyor. Ya da çok küçük otellerin yakın çevredeki bir gymle anlaşmaları olabiliyor. En azından hiç olmazsa bir 4-5 kilometre güzel ter atmak için böyle bir şey değerlendirmekte fayda var. Fitness salonunu buldum otelin. Şöyle beraber girelim, gezelim. Makineler fena değil, bayağı büyük gözüküyor. Herhalde çalışıyorlar diye kontrol etmeyeceğim ama böyle bir salon varsa, seyahate gitmeden önce kontrol ediyorsanız böyle bir salonun varlığını, en azından oradaki kaldığınız günlerde boşta kalmazsınız. Biraz da deniz kıyısındaki kum kayaların üzerinden koşmaya deneyeceğim. Dün denedim. Çok kolay olmuyor ama değişik bir olay. Karşıda kum kayaları gözüküyor. Bu da Alanya'nın meşhur kalesi. <laughs> Oldukça zor burada koşmak. <clears throat> Çok eğlenceli burada koşmak. <laughs> 10 kilometrelik koşunun ardından Alanya'da olduğum için güzel bir deniz sefası iyi gidiyor.